Bir süreç yüzyıllara sari, önünde Kurtuluş Savaşı gibi mücadele var. Rejim değişikliği fikri bir anda herkese ne oluyor dedirtecek bir fikirdir de belki. O dönemin psikolojisine baktığınızda.
Evet.
Bu cümle kurulduğunda nasıl bir tepkiyle karşılaşılacağı, Cumhuriyet fikrine o dönem kendileriyle konuşulmayanların neler dediği. Biraz onları da bize anlatsanız.
Cumhuriyet fikrini herkes nasıl karşılıyor?
Yani bu cümle kuruldu. Evvelinde şöyle dediniz, yani konuşuyorlar kendi aralarında.
Ben size bir şey söyleyeyim mi?
Buyurun.
Tabii yaş farkımız çok fazla. Ben kırk yediliyim ve biz akıllılıklarımızla, aptallıklarımızla, hatalarımız ve sevatlarımızla Türkiye toplumunda geçişten olan bir nesiliz. Yaşadık bir şeyleri gördük ve ham değiliz. Tabii evinde oturan, dört köşeden başkayı bilmeyen insanlarımız çok ama gezdik. Benim gibi turist gözüyle gezen oldu. Devrim yapacağım diye hayatta gitmeyeceği köylere gidip propaganda yapan, hatta bu sayede dayak yiyen oldu. Ee, bu Türk neslidir yani kırk yedilerdir bunlar. Olmayacak yerlere girip çıkan insanlar oldu. Gecekondulara girip çıktılar. Yani bir kız çocuğu gecekonduda ziyarete gitse ailesi ayaklanır o zaman. Bu, bu memlekette yaygındır mı? Mesela İstanbul'un üst sınıf Yahudisinin kızı Balat'a gitsin, aa ne arıyorsun orada diye kıyamet kopar evde. Yani insanlar Nişantaşı'ndan bu tarafa gelmezler. Öyle bir toplumdu bu. Onun için burada bir şeyi görmeye başladık. Bu halk aslında meşrutiyeti de sevmemiş.
Hmm.
Yani mesela ben on altı on yedi yaşındayım, posta trenindeyim. Gaziler, yani Balkan İstiklal Harbi, Çanakkale gazileri dönüyorlar. Bunlar İttihatçı zabitlerinden falan nefret ediyorlar bir de üstelik. Ve meşrutiyeti bir tane top sakallısı bana tarif etti. Efendim dedi, çıkmışlar ortaya hürriyet, uhuvvet, musavat diye bağırıyor diyor. Sorsan kendi de bilmez, serseri diyor falan. Yani kimse kalkıp da Talat'la Enver Paşa'ya meclise girsinler diye doğru dürüst şey vermez. Yok böyle bir şey. Meşrutiyeti de sevmezler ama başka bir şey vardır.
Siz böyle memnun olmadığınız halde niye mesela askere gittiniz diye sordum cin gibi. Sen aklın ermez devlet dediler.
Hmm, devletçilik.
Devlet böyle bir uhureviyat böyle yani.
O hep var, hep hala da var.
O, o hala da var ve gitmesin zaten. Yani her toplumu bir şey tutar.
Gitmesin de. O nasıl var oldu bilmiyorum ama yani o hep vardı herhalde.
O var oldu değil, o zaten öyle. Bunlar orducu bir millet, askeri örgütü olan bir millet.
Genetik bir şey.
Türkler göçebeliklerinde bile bir örgütlü bir büyük kuvvet. Yani bu şöyle, hep bugünlerde bu misali veriyorum. Ee, tarihimizde Kilikyalı Zamarkos diye bir adam var. Büyükelçi. Justinianus'un büyükelçisi. Justinianus'un zamanındaki Bizans'ın sınırlarına bakın. Eski Roma'yı ihya ediyor yeniden. Yeniden İspanya'ya çıkmış. Yeniden İtalya'ya çıkmış, Ravenna Eksarklığını kurmuş. Sicilya'da, Kuzey Afrika'da, Girit'te. Yani böyle gidiyor Tuna Havzası'na doğru falan ve tabii bu taraflarda, doğu tarafı elinde. Şimdi bu devletin bir tanecik düşmanı var belli başlı. Kim o? Hiç yukarıdan gelen barbarlar falan değil, onlar barbar. İran. Bilhassa yani herkesin söylediği gibi Nuşirevan-ı Adil derler İran tarihi. Hazro'ya Nuşirevan diye geçer Bizans tarihlerinde. İşte gah doğudan gelen kervan yollarını kesiyor, gah bilmem ne yapıyor. Bugünkü Diyarbakır'da şimdi kazılar yapılıyor, o bir kalede orada Nuzerba'da. Böyle çok enteresan şeyler. Bu kimi istiyor müttefik olarak İran'a karşı, onun için gönderiyor elçiyi Göktürklere, Buminhan'a.
Hmm, ta oradan istiyor.
Yani gidiyor, evet Buminhan çadırda karşılıyor. Zaten ahali de çadırlarda oturuyor. Ta şey, Moğolistan'a kadar giden bir belge. Binalar var. Mutlaka tabii dikili taşlar var, bahsediliyor. Bir yazı var, o da belli. Go, kop şeyler, soktular katip sınıfı. Zaten o soklardan da bir tanesi geri döndü şeyle birlikte. Anlaşma tasdik edildikten sonra İran'a gitti. Ee, şeyle e, Kilikyalı Zamarkos'la birlikte. Bunlar çok enteresan bir şey. Bir devlet var orada, bir örgüt var. Atlara bakıyor, silah üretiyor, demiri işliyor.
Hiç olmadık bir şekilde de orada yazı yazıyor ama orada Ayasofya yok. Orada Parthenon gibi bir şey yok. Pantheon gibi bir şey yok.
kırk yedililer dediniz, aramızda şöyleleri de vardı, böyleleri de vardı.
kırk evet.
Ama herkes günün sonunda devletçiydi.
Devletti tabii, onların içi devlet orduyla bilmem şey diyor. Bir birleşmeye kalkıyor. Sosyalizm yaparım diyor. Devlet diyor. Kafa devlet yani bulundukları devlet ama bu böyle.
Ne yaparsa yapsın dönüyor devlete geliyor.
Şimdi kalkıp burada böyle anti devlet adamlar var. Bir kere şeyleri tutmaz, esasları tutmaz. Batı cemiyetleri devlete tapmaz. Yani Fransız bile ben devletin kırk yıllık hizmetkarıyım demez. Republiğe kırk yıl hizmet ettim der.
Ettim der.
Çünkü Republik onun cemiyetidir, üst kimliğidir. O da o cemiyetin üyesidir. Yani nasıl Vatikan şeyin, Venedik'in yahut Cenova'nın patriçileri o Respublika'nın bir şekil üyeleridir. Yahut bilmem neredeki Mukaddes Roma İmparatorluğu'nda aristokratlar vardır, kontlar, dükler, baronlar falan.
Hı hı.
O da Cumhuriyet'te öyle anlaşılır. Yani ben republik der, devlet lafı kullanılmaz. Ama hiç kimse de devlete toz kondurmaz, public diye bahseder. İşte bilmem ne Staats diye bahseder Almanlar. Rusça'da Gasudarsvadır, onlar daha yakındır. Her zaman için bu önemli. Kimse Türkiye gibi de devletin altını oymaz vatandaşlar. Çok açık bir şey bu. E, bu bir mukaddes müessesedir ki itiraf eden de etmeyen de bunun etrafındadır. Onun için bu böyle biz de
Yani çok devletçiyiz ama devletin de altına uyuyoruz aynı zamanda.
e, biz oyuyoruz ve bir de bir teorisyen sınıfı vardır. Burada <laughs> devlet düşmanlığı. Yani ne yapıyorsun, nerede yapıyorsun, nasıl yapıyorsun? Kendin geldiğin zaman kendin oturuyorsun aynı yerde. Biz bunu görmedik mi? Bütün YÖK düşmanı arkadaşlarımız YÖK üyesi oldular sonradan adam değişince.
Güzel. <laughs> Şey, şey vardır ya hani parayı bulana kadar e, işte komünizm, kadını bulana kadar, şey, kocayı bulana kadar feminizm gibi şeyler böyle çok konuşulur.
<laughs> Yani ne oldu? Komünizm. Bir şeyler.
Hocam dönelim bir cumhuriyete. Karşı çıkanlar
Cumhuriyet onun için karşı çıkanı falan yok. Bu devlettir.
devletin aklının getirdiği bir sonuçtur diyorsunuz.
Evet, devlettir. Dev, Türkler monarşist olmaz. Avusturya'da vardır, Almanya'da vardır. Bak bir tane adam daha yeni yakalandı geçen.
Türkler monarşist olmaz mı?
Olmaz.
Hep
Olmaz. Türkler monarklarını severler, monarşist olmazlar.
o, bu, önemli bir şey bu söylediğiniz. Yani şöyle bizde hep Hakanlar
E tabi yani var, sen de hiç gördün mü Türkiye'de monarşist? Şimdi padişahımız, efendimiz olsa ne olurdu diyen. Ben biliyorum birini.
Çok hiç şaşıracaksınız mesela, bunu hep de ispat ederim, eserlerinde okudum. Sıddık Sami Bey oldukça meşrutiyetçi bir adamdı. Ben mesela monarşiyle cumhuriyetin farklarını söylerken bir şeyi söylerim mesela, monarşinin fazileti değildir ama yapısı icabı öyledir. Nepotizm olmaz. Maalesef Türkiye Cumhuriyeti'nde nepotizm dört koldan sarmış vaziyette. Bu partinin şu partinin işi değil, hep öyle.
Hep vardı.
Yani akrabalarını, hemşehrilerini, mezheptaşlarını, tarikattaşlarını, efendim partidaşlarını doldururlar her yerlere. Partilerin içine kadar girmişlerdir ve bu çok kötü bir şeydir. Çünkü bir müddet sonra çok fena şeyler olur.
Evet, liyakatsizlik beraberinde geliyor.
Bunu Osmanlı İmparatorluğu'nda yapamazsın. Yani Çandarların akıbeti meydanda, Sokullu'nun akıbeti meydanda. Hatta ve hatta ikinci Mustafa'nın etrafındaki Feyzullah Hoca'nın akıbeti meydanda. Efendime söyleyeyim, Nevşehirli Damat İbrahim'in bile üçüncü Ahmet tarafından pek öyle gözden kolayca çıkarıldığı iddia ediliyor. Çünkü o da başladı böyle nepotizme, akraba. Dinastide tahammülü yoktur Osmanlı sisteminin. Hiç kendinden başka kimse olamaz. Kalanların hepsi liyakatla bir yere kadar gelirler ve sülalevi hakimiyet kuramazlar. Oğlunu kayırabilir, bilmiyorum.
Direkt müdahale edilir orada.
Biter yani, biter. Sokullu alenen öldürülmüş, besbelli bu yani. Öyle deli derviş gelmiş de bilmem ne, dervişin ne derdi olacak Sokullu'yla yani, hiç laf ola beri gele.